Hayatın Kalbinden Sözler. Adem Topal.
Kıymetli dinleyenler, bu haftaki sohbetlerimizde alışılmış formatın dışında farklı bir konuyu sizlerle beraber paylaşmak arzu ediyorum. Bu hazırladığım sohbeti Türkiye'nin muhtelif yerlerinde dostlarla aşk meclislerinde paylaşmış idim. Fakat gönlüm arzu etti ki dinleyicilerimle de bunu paylaşayım. Ve şöyle bir tarzı seviyorum. Bir sohbete girerken çarpıcı bir cümleyle girmek hem dinleyicinin dikkatini toplamasına, olaya daha sıkı bir sarılma, muamele yapmasına sebep oluyor. Ben de öyle başlamak istedim. Şöyle bir cümle. Bir salik için, bir sofi, bir mürid için mürşidinin açık iltifatı onun sadakatinin eksikliğine işaret olarak kabul edilmiştir. Evet, genelde insanın yapısı karşısındakinden ilgi ve iltifat bekleme noktasındadır. Oysa bir arifin bu sözü meseleyi çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Mürşid birine çokça iltifat ediyor, açıktan iltifat ediyorsa onun sadakatini kendi kendine kontrol etmesi icap ettiği bu cümleyle anlatılıyor. Bu hususun anlaşılması noktasında da Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin şu menkıbesi anlatılmış, biz de onu anlatalım. Gavs Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretlerine sadık bir müridi kendisini ziyarete geldiğinde çilehane kapısında kendisini ziyaret ettirir, tekrar içeri dönerdi. Kendisine sadık olmayan biri geldiğinde ise dışarı çıkar, onu yanına oturtur, ona izzet ikramda bulunur. Bu bir müridin dikkatini çekti. Kendisine soruldu, efendim, bunun hikmeti nedir?
Hazreti Gavs-ı Geylani Kuddise Sirruhu şöyle buyurdu. Evet, bize sadık olan ile kapıda musafaha yapıyoruz. Çünkü biz sadık müridin kalbinde kabre kadar değil, haşre kadar otururuz. Münkiri ise yanımıza oturtuyoruz, ikram ediyoruz. O bizden ayrılınca biz de ondan ayrılıyoruz. Ve devamla şöyle buyurmuş Gavs-ı Geylani Kuddise Sirruhu, Allah zekatı fakire verin demiş. Zekatımız fakir cinsinden olanlaradır. Hatta Peygamber aleyhisselam sadakayı gizleyin buyurmuş. Biz de sadakayı gizleriz. Şöyle de denir: mürşidin zahiri zehir, batını panzehirdir. Kıymetli dinleyenler, müridin şeyhinden, mürşidinden faydalanması için dikkat etmesi gereken edepleri bugün sohbetimizde anlatıyoruz, anlatacağız. Yarın da devam edeceğiz inşallah. Eğer yetişmezse önümüzdeki haftaya da devam edebiliriz. Edep kelimesini ben hep merak etmiştim. Zannediyorum ki dostlarımız, dinleyicilerimiz de merak ediyorlar. Nedir bu edep? Ve edeple ilgili Allah dostlarından, arifi billahlardan tarifler var. Çok güzel tarifler. Onları naklettikten sonra madde madde tabir yerindeyse sofiliğin, müritliğin kurallarını, adeta yasalarını inşallah görüşeceğiz, konuşacağız. Nakşibendilikte mürit, mürşit ilişkisi çok önemli kıymetli dinleyenler. Mürşid, müridin terbiyesinde onun zahir beyanlarını dikkate alır. Bunda çok gayretlidir. Keşf ile hareket etmez. Bundan dolayı salik nasılsa şeyhim halime vakıf diye düşünmemeli ya da rabıtamda anlatıyorum dememelidir. Bizzat açık açık gidip altından kalkamadığı, çözemediği müşküllerini mürşidine sormalıdır. Bu konuda bir büyüğün yardımını, tavassutunu edep olarak alması hoş karşılanır. Derler ki, sultana yaveri aracılığıyla gidilir. Mürşid-mürid ilişkisinde aşağıdaki maddeler halinde sıralayacağımız hususlara riayet yolu kısaltma vesilesi olur ümidindeyiz inşallah. Lakin önce yukarıda söylediğim gibi edep hakkında bazı mütalaları arz edelim. Buyurulmuş ki bizim dinimiz adeta edep dinidir. Edep ise Allah ve Resulullah'ın hoşuna giden her şeydir. Edebe uymak kemalattır.
İnsan ne kadar edebe uyarsa o kadar sadakatli ve mutludur. Hikmet sahipleri ebedi saadet edeptir buyurmuşlar. Peygamber aleyhisselam da hadisi şerifinde Rabbim beni edeplendirdi ama güzel edeplendirdi buyurmuş. Edep hakkında birçok tasavvuf büyüğünün ifadeleri de var. Bunlardan bazıları şöyle: Cennetin anahtarı la ilahe illallah'tır. O anahtarın kılıfı da muhafazası da edeptir. Bu yukarıdaki söz Şeyh İsmail Rusuhi Kuddise Sirruhu'ya ait bir sözdür. Şeyh İsmail Bursevi, müridin edebi ashab radıyallahu anh, Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hakkında nasıl hareket etmişse, mürid de şeyhi hakkında aynısını tatbik etmelidir buyurmuş. Kamil edep insanı manevi olgunluğa getirir. Bir mürid şeyhine yakınlıkta ne derece edepli olursa şeyh ona o derece yakın olur. Edep müridi şeyhinin ruhaniyetine kafes kılar. O kafeste şeyh görülür. Bu kemal buldu mu mürid de kemale erer demiştir Şeyh İsmail Bursevi Kuddise Sirruhu. Şeyh Ebu'l Osman Ül Mağribi Kuddise Sirruhu da edebi şöyle tarif etmiş. Büyüğe saygı, küçüğe merhamet, aynı seviyede olana güzel söz söylemek ve nezakettir. Devamla şöyle buyurmuş. Arkadaşın senden büyükse, şeyhin ise edep, saygı ve hizmet etmenden ibarettir. Dostun, emsalin ise fedakarlık ve vefadarlıktan ibarettir. Senden küçük ise onu korumandır. Cahile karşı edep ise ona karşı siyasi davranmandır. İnsanı Allah'a kavuşturmak için ona siyaset edebiyle davran. Dostun akıllı ise ona riayet et ve zekasını değerlendir. Zengin dostun edebi ondan gelebilecek menfaatten yüz çevirmektir. Yani diyor ki Ebu'l Osman Mağribi Kuddise Sirruhu, zengin bir dostla, zengin bir insanla dostluk yapıyorsan, ondan menfaat beklemeden onunla dostluk yapmak, onun dostluğunun edebidir. Peki dost fakirse ne olacak? Dostun fakir ise edebi ona cömertçe muamele etmendir. Subhanallah. Günahkar ise dostun onu iyiliğe teşvik. Salik ise ona teslimiyetten ibarettir. Dostun iyi bir sofi ise ona teslim ol, onunla beraber aynı yola devam et diyor.
Özellikle şeyhinin müritlerine edebe uymak hidayetin anahtarıdır. Hazreti Mevlana Kuddise Sirruhu, hizmette kusur etmeksizin dolaşan gezegenlere çok nur ulaştı ve yine edepten dolayı melekler günahsız, tertemiz, pak oldular buyurmuş. İşin özü olarak edep, insanın Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti seniyesine bil fiil uymaktır. Yalnızca kalbi ve vicdani bir iş değildir. Müridin şeyhine karşı uyması gereken edeplerin maddeler halinde örnekleriyle arzına geçelim şimdi inşallah. bir. Kişi şeyhinin yanında ya da uzağında, buna huzur veya gıyap denir, hiçbir zaman onun haline, işine, sözüne, hareketine itiraz etmemelidir. Şeyhine şu dört kelimeyle hitap eden kurtuluşa eremez buyurulmuş. Neden, niçin, nasıl, ne demek? Bu noktada büyüklerden bir misal yapalım. Bir gün Gadir'deki değirmenin motoru arıza yapar. Gadir, Gavs Seyyid Abdülhakim Hüseyni Hazretlerinin bulunduğu köyü, dergahının olduğu yer idi. Gavs Hazretleri Kuddise Sirruhu, Gavs-ı Kasrevi, Siirtli Hacı İdris'i rahmetli çağırır. İdris, bu motoru sök, Antep'e götür der. Hacı İdris motoru söker. Değirmen motorunu. Parçaları bir bir çuvala doldurur, yola kadar yürür. Uzun zaman bekler, araba gelmez o zaman. Doğru dürüst otomobil geçmediği gibi arada bir kamyon geçiyor. Akşam namazı olur, abdest alır, namazı kılar, o ara bir kamyon gelir. Ona yaklaştığı sırada lastiği patlar kamyonun. Şoför pür hiddet kapıyı açar, ne kadar sövme biliyorsa lastiğe sayar söver. Hemen lastiği sökmek için harekete geçer ama bir türlü sökemez. Hacı İdris adama yardım eder, lastiği söküp tamir ederler. Tekrar lastiği yerine takarlar, şoför arabaya atladığı gibi gider. Beş dakika geçmeden kamyonun geri döndüğü görülür. Adam der ki şoför, kamyonun şoförü, Hacı sahi sen bir yere mi gidecektin? Hacı İdris de Diyarbakır tarafına gideceğim diye cevap verir. Eşyaları kamyonun üstüne atıp yola devam ederler. Silvan'da yemek molası verir kamyon şoförü. Hacı İdris'in cebinde altı lira para vardır o zamanki. Bir tabak, bir tabak yemek yer ki şayet yemek paralarını kendisi verirse parası yetişsin diye. Fakat şoför yemek parasını kendisi verir, Hacı İdris'e verdirmez. Tekrar yola çıkarlar. Şoför sorar, Diyarbakır'ın neresine gideceksin hacı?
Hacı İdris, aslında ben Antep'e gideceğim der. Şoför, ben de Antep'e gidiyorum diye cevap verir. Peki orada kime gidiyorsun diye sorar. Orada bir adres bilmiyorum ama Gavs'ın Kuddise Sirruhu bir müridi var, onu bulmak istiyorum der Hacı İdris. Şoför adını sorar. O kişinin Hacı Mustafa kendisi halıcıdır diye cevap verir rahmetli Hacı İdris. Şoför der ki o benim dayımdır. Bu cevap Hacı'yı çok memnun eder Hacı İdris'i. Hacı Mustafa'nın evine kadar kamyon şoförü onu götürür. Hacı Mustafa çok güzel bir karşılamada bulunur. Ziyaret sebebini sorar ve ona der ki sen hacı hele yemeğini ye, parçaları alır ve sanayiye gider. Hacı Mustafa sabah namazdan sonra evden ayrılır, parçalar tamir edilmiş olarak geriye gelir. Hacı İdris'e der ki hemen gidecek misin yoksa biraz daha kalıp burada gezmek ister misin? Hacı İdris hemen gideyim cevabını verir. Otogara gidip Siirt otobüsünden bilet alırlar. Hacı İdris Kadirköy yol sapağında iner. Değirmende motoru yerine takar, çalıştırır. Gavs Seyyid Abdülhakim Kuddise Sirruhu gelir. İdris geldin mi der. Hacı İdris rahmetli beli kurban der. Peki hacı biz sana sormadık ki paran var mıydı acaba? Hacı İdris şöyle cevap verir. Kurban altı lira ile gittim ve altı lira ile geri geldim. Evet, yukarıdaki dört kelime birinci maddede onu saymıştık. Neden, niçin, nasıl, ne demek? Kıymetli dinleyenler, bunlar itiraz ifade ederler. İtirazın menşei ise kibir ve kendini beğenmedir. Kibir ise tasavvufta ilerlemeye en büyük engel kabul edilmiştir. Burada Hacı İdris nasıl gideceğim, kimi bulacağım diye hiçbir soru sormamış. Gönderene itimat etmiş ve gönderen ona Allah'ın izniyle himmetlerin en güzelini yapmış ve netice almışlar. Sofi'nin mürşidinden faydalanması noktasındaki ikinci maddemiz ise şu. Mürit kalbine gelen bütün vesveseleri şeyhine arz eder. Tıpkı hekim ile hastası arasında gizlilik olmaması gerektiği gibi, şeyh ile mürid arasında da çekimserlik ve gizlilik olmaz. Halini arz ettikten sonra tedavi şeyhe bırakılır. Halini açıktan beyan eden müride, Nakşibendi büyükleri himmette çok gayretlidirler diyor kitaplar.
Tedavi şeyhin keşfine havale etmez. Buna rahmetli Seyda Kuddise Sirruhu'nun bir sofiye söylediği şu sözü misal yapalım. Bir gün divanda eski bir judocu olan bu sofi kardeşimiz Seyda Hazretlerinin Kuddise Sirruhu ağrıyan bacaklarına masaj yapıyor. Tam masaj yaparken oraya bir başka kişi geliyor ve başlıyor Seyda Hazretlerine anlatmaya. Kurban, ben çok uyuyorum, çok yemek yiyorum ve bazen gözüm yabancı kadınlara da kayıyor diyor. Bana nakleden kardeşimiz diyor ki ya içimden adama kızmaya başladım. Seyda Kaddesallahu sirruhu ben öyle kalbimden ona homurdanınca bana dönerek dedi ki Sofi, insan mürşidine her şeyini söylemelidir. Ve o derdini anlatana da döndü, sen gayret et, saadatlar sana himmet ederler buyurdu. Onun için kıymetli dinleyenler, müridin vazifesi halini mürşidine arz etmektir. Çünkü şeyh keşfe itimat edip harekete geçmez. Ancak belki çok acil durumlar hariç. Bundan dolayı bazı kardeşlerimiz ben işte kalbimden şöyle diyorum, kalbimden böyle diyorum diyorlar. Şimdi radyo mikrofonlarından konuşuyoruz ya, ben şimdi bu mikrofonlardan konuşuyorum. Eğer uyduya çıkmazsa, yayın olmazsa benim konuşmam ancak kendim dinlerim. Yani aletler çalışmalı. Arıza var mı yok mu teknisyenler bunu kontrol etmeli. O zaman ancak belki kalpten kalbe konuşulabilir. Yoksa zahir açacaksınız telefonu, hatlı olacak, söyleyeceksiniz derdinizi. Devam edelim. Üçüncü madde, yani sufinin mürşidinden faydalanması için lazım olan, uyması gereken edeplerin üçüncü maddesi şu. Mürid sadık olmalıdır. Sadakatin alameti, işareti ise samimiyettir. Kapıda, yani mürşidinin kapısında karşılaşabileceği zorluklara katlanmak ve emre bağlı kalmaktır. Malından, evladından daha çok mürşidini sevmeli ve bu sevgiyle mağrur olmamalıdır. Samimiyetle şöyle anlaşılır. Yanında emrine uyar, gıyabında da onun hoşuna gitmeyen hareketlerden, ayrıca her tür günahtan kendisini sakınır. İmandan sonra şüpheye girmemek lüzumlu olduğu gibi, intisaptan sonra malla canla hizmet de lüzumludur. Müridin doğruluğuna işaret de budur. Onun için mürid ne kadar sadık olursa o nispette kalbine feyiz gelir. Kalbine gelen feyz oranında yolu kısalır. Müridin üstadının kapısından başka kendisi için faydalı kapı olmadığına inanması lazımdır.
Bir kapının makbulü, bütün kapıların makbulüdür buyurulmuş. Bir kapının merdudu yani reddedileni de bütün kapıların merdududur. Bunu düstur etmek ve bu düsturu hayatın rehberi kılmak lazım, mürşitten faydalanmak için. Gelelim dördüncü maddeye. Mürit şeyhine hizmet ederken Allahu Teala'ya kul olmaktan başka hiçbir şeyi niyet etmemelidir. Şeyhine hizmet ederken Allahu Teala'ya kul olmaktan başka hiçbir şeyi niyet etmemeli. Bilmeli ve inanmalıdır ki yaptığı hizmet Allah içindir. Başka hiçbir şey için değildir. Bu hizmet karşılığı olarak manevi hal ve makamlar beklenmemeli. Bunların Allahu Teala'ya ibadet, Resulullah Aleyhisselam'a itaat olarak yapıldığına inanmalıdır. Başka düşünce ve inanç emeği boşa götürür. Müridin biri şeyhine sorar, muhabbet nedir? Şeyh efendi, oğul der, ben ayak olmak isterim, sen baş olmayı sorarsın. Muhabbet tevbe etmektir. Tevbeden sonra üstada hizmeti Allah'ın kulluğuna gaye edinmektir. Tevbe ayaktır, hizmet ayakkabı gibidir, onsuz bir tarafa gidilmez. E ben diyor gittim, o Allah dostunun elinde Allah'a tövbe ettim. Ama bende fazla bir değişiklik olmadı. E ne eksik var? Hizmet. Tövbe ayaktır, hizmet ayakkabı gibidir. Yalın ayak mesafe alınamaz. Beş, beşinci maddeye geldik. Şeyhinin ona emrettiği virtlerden başka bütün zikir ve virtleri terk etmektir. Şu halde mürit bildiği ya da duyduğu başka zikir veya virtlere itibar etmez. İnanır ki mürşidi onun faydasına ondan daha iyi bilir. Şöyle düşünmelidir. Mürşidimin yanlışı benim bildiğim doğrudan daha üstündür. Çünkü o yetişmiş bir zattır. Bilhassa bazı ticari endişeyle yazılmış kitaplarda yazdığı gibi sabah şu kadar, akşam şu kadar şunu çekeceksin gibi şeyler bir mürit tarafından itibar görmemelidir. Bu şuna benzer. Doktora gittiniz, hastalığınıza doktor teşhis koydu ve size kullanmanız için bir reçete verdi. Siz diyorsunuz ki doktor bunu verdi ama ben şunu da alayım, faydalıymış, komşudan böyle duydum. Zehirlenip ölür gider insan. Onun için mürşid manevi doktordur. Onun verdiği reçeteye uy, inşallah göreceksin ki şifa bulacaksın. Evet, altıncı maddemiz mürşidden faydalanmanın altıncı maddesi şu. Hizmette ve çalıştığı virtlerde yalnızca Allah'ı istemek Celle Şanuhu. Ondan başka her şeyden ilgiyi kesmektir. Altıncı edep.
Nefsinin bütün yaratıklardan aşağı olduğuna inanacaktır. Böyle inanan mürşidinden ne de başkasından nefsi için bir hak istemez. Bu inanç ile mürit kendini bu yola feda eder. İfna olur. Arzusu kalmaz. Üstad onun fani varlığını alır, fena makamının mezarına gömer, işte o zaman gerçek diriliğe erer. Yunus demiş ya, Yunus öldü deyu sela verirler. Ölen hayvan imiş, insanlar ölmez. Kuddise sirruh. Evet, işte insan gerçek manada ölürse, hayattayken yani ölmeden evvel ölünüz emri fermanına uyarsa, onun için ölüm düğündür, şebi aruz der o da, Mevlana gibi. Kıymetli dinleyenler, mürşidin müritten faydalanmasının edeplerini anlatıyoruz. Ve altı madde anlattık, yedinci maddedeyiz. Üstadı hakkında hıyanet etmemektir diyor yedinci edebimiz. Mürit kendisine ne gelirse gelsin, şeyhinin mülkü bilir. Ona göre riayet eder. Şeyhine saygıda kusur etmez. O, onun veli nimetidir, onu yüceltir. Kalbinde olabilecek vesveseleri zikirle yok eder. Şeyhin terk ettiği şahısları o da terk eder. Bu hıyanet önemli bir meseledir. Kıymetli dinleyenler, bir insan eğer bir zata intisap etmişse, o intisaptan faydalanması için o mürşidin sevgilisi olan, onun sevdikleri onun için sevgili olmalı. O mürşidin sevmedikleri de onun için sevgi ve sevgiye itibara layık olmamalıdır. Buna çok dikkat etmek lazım. Ne için? Emeğimiz boşa geçmesin. Ne için? Böyle bir nimet Allah bize nasip etmiş. Kamil, mükemmel bir dost. Allah dostu. Allah bize tanıtmış. Onun elini tutmuş, onunla beraber Allah'a söz vermişiz. Bundan faydalanmak bize layık olur, uygun olur. Bu yedinci maddeyle bugünkü sohbeti bitirelim. İnşallah yarın sekizinci maddemizle mürşidin müride faydası ya da müridin mürşidden faydalanması için lazım gelen edepler noktasında sekizinci maddeyle devam edeceğiz. Hepinize en derin saygılarımı, sevgilerimi arz ediyor. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın kıymetli dinleyenler.
Hayatın Kalbinden Sözler.
Adem Topal.